Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ee, eFootball oynuyoruz. Yine Portekiz e, İsrail maçı olacak. Milli maçı. Hemen biz Portekiz, karşı taraf İsrail. Arkadaşlar bir önceki eFootball videomda yani maviler bizi izlerken şey demek istedim, böyle altında mavi yuvarlaklı şeyler olan biziz yani. Ben onu e, şey yapıyorum. İşte ben oyuncuyu yönetiyorum. Bakın şimdi göstereceğim. Bakın arkadaşlar, Cristiano Ronaldo'yu gördünüz. Bak bakın şimdi onda bir yuvarlak var. O benim işte arkadaşlar. Bak Ruben Dias mesela. Offside. Kim bu Ruben? Yok. Diego Dalot. Gol! İşte bu. İşte bu. İşte bu. Ronaldo suyu çekiyor yine. Arkadaşlar bu arada maçta bazen konuşmayabilirim. Konuşamayabilirim. Çünkü odaklanıyorum. Evet. O yüzden. Birazcık sesim kötü gelebilir arkadaşlar. Çünkü biraz hastayım. Dünkü videolarımda da söyledim zaten. Bak duydunuz Cristiano Ronaldo'yu. Hayır. Ha, iyi. Kimden çıktı? Ha, corner. Kötü olmuş. Cristiano Ronaldo top. Koş lan. Cristiano gidiyor. Gol! Gol sevinci. Rafael işte öyle bir şeyler. Evet. Arkadaşlar dört sıfır biterse neredeyse dünkü maçın aynısı olacak. İlk Ronaldo atmıştı. Suyu çekti. Ondan sonra yine bu Rafael Leao işte ikinci golü o atmıştı. Üçüncü ve dördüncü golleri de Ronaldo atmıştı. Yine öyle mi olacak yoksa?
Veya dört sıfır bitecek mi? Lan. Hayır. Şurası. Hoca ne var hoca? Yedik. Olsun, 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 olsun. Olsun. Bir yedik, bir yedik. Bir yedik. Sıkıntı yok. Biz bunu üç bir, dört bir falan tamamlarız. Şut. Hoca penaltı. Penaltı verseniz hocam. Ah be, penaltı verseydi var ya orada. Ne oldu, ne oldu? Vitinha, Bernardo Silva. Ronaldo'yu gördü. Penaltı. Penaltı. Penaltı, vallahi penaltı. Penaltı. Penaltı kullanıyoruz şu anda. Penaltı. Penaltı çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Atar mıyız lan? Bir dakika, daha güzel birisi var mı ona bakıyorum. Yok ki. Atıyorum. Atacağım mı acaba? Tam şöyle atarsam. Hayır ya. Devam et, devam et. Atamadık arkadaşlar ya. Ee? Ne oldu lan? Abi Ronaldo ya. Onu nasıl atamadın ya? Aldım. Var ya, o kadar çok sinirlendim ki. La. Helal lan Nuno Mendes. Koş! Bernardo Silva gidiyor. Bernardo Silva. Abi güzel bir şut. Yani güzelce bir vursam var ya.
Bruno Fernandes. Oy, Bruno Fernandes ne yapıyor? İlk yarı bitmek üzere. Abi Ronaldo nasıl şeyi kaçırdı ya? Of. Of ya. Çok kötü oldu arkadaşlar ya. Penaltıyı nasıl kaçırabiliyor? Abicim anlayamadım ki. Pozisyon değişimi basın ileri abicim. Hop. Evet, maç bitiyor arkadaşlar. İlk yarı bitti tabii ki de. İkinci yarıya geçeceğiz şimdi. iki bir. Abi nasıl? altı şut. Abi kaleye bulan şutlar dört diyor. Niye iki bir yani? Niye? Niye iki bir? Kaleye bulan şutlar dört, senin nasıl iki bir oluyor? Hop, aldın onu, çok güzel. Eee. Offside'da değil mi ya? <gasps> Direkten döndü. Direkt direkt ne oldu ne oldu? Ayaksız oğlum. Oradan herkes atardı bu arada. Sen atamadın ama. Üstüne çarpmış. Çok güzel. Çok güzel. Pozisyon değişimi. Ekran değiştir. Gel gel, pozisyon değişimi de şey ya. Neyse, arapasını bir basacaksın var ya. Havalanacak top. Ruben Dias. Yedik bunu bu sefer. Yemedik. Penaltı. Nasıl penaltı? Penaltı. Abi. Hayır ya. Abi nasıl? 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 Abi dur dur hayır. Şu tarafa vuracak. Yes be. Bırak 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 bırak. Bırak, niye bıraktık?
Ah, ah. Abi geçirtmiyoruz da. Hadi ya. Hadi iki bir bitemez bu maç. Bu maç iki bir bitemez. Yeter artık, kaleden çıkaralım. Çıkarın. Abi şunu tut. Çok güzel. Yeme be Diogo Costa be. İşte bu. İşte bu. Güzelce oynayın abi.
Attendance for this match was seventy-three thousand three hundred six.
Diogo Dalot o top. Neyse. Oy Vitinha. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Abi iyi oynamaya başladılar. Falan filan diyormuşum. Oğlum İsrail kim? Portekiz kim ya? Oğlum bak yeter ha. Abi yeter ya. Yeter ya. Abi gerçek şeyi açayım mı? Onu mu istiyorsunuz? Ah ah ah. Ya Diogo Dalot niye dokunuyorsun ya? Ya bir sal aga ya. Auto gitsin top ya. Niye dokunuyorsun ya? Yedik onu da. Yemedik. Ya. Koş. Yeter lan. Şu anda faul, işte bu, işte bu. Cristiano Ronaldo faul. Oha kanka. Oha yani. Oha. Oha. Net yedik bunu da. Hayır ya. Hop. Buradan bir şut. Kaleci olmasa yok, kaleci olsa da herhalde direğe gidiyordu. Hadi. Çok iyi.
Added minutes has been indicated.
Tamam. Çabuk taça taç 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 taç, hızlı. Hızlı kullan, hızlı kullan, hızlı kullan. Şuraya doğru hızlı. Hayır ya. Daniel Peretz var ya sana. Ben para vermeyeceğim. Bütün şutları tutma diye şey demiş, şaka şaka. Yedik bunu da. Hayırdır oğlum ya? Adam ol oğlum. Bak adam ol. Ne var hoca ya? Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Eran Zahavi mi? O kim ya? Abi bitirme ya. Neyse arkadaşlar. E-futbol bu kadar yeter. Bu kadar. İşte görüşürüz arkadaşlar. Video bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay. Ama arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.